Yeni video ile merhaba arkadaşlar. DJI Osmo Pocket ile çekimlere devam ediyoruz. Şu an 4K 25 FPS'te çekim yapıyorum. Kameranın kendi üzerindeki internal mikrofonları kullanıyorum. Bu şekilde ses nasıl? Bunu da duymanızı istedim. Büyükçekmece sahildeyiz. Geniş açılı objektif takılı değil. Onu da ilerleyen dakikalarda takıp size göstereceğim. Sahildeyim. Kumlarda yürüyorum. Size manzarayı da göstereyim. Evet, bu şekilde bir manzarası var. Dediğim gibi 4K 25 FPS'te çekim yapıyorum. Daha doğrusu -0.3 EV ayarladım pozlamayı. Güneşli bir hava yok. Yaz bitti. Eylül ayındayız. Dün akşam epey bir yağmur yağdı. Yine de insanlar bir cumartesi günü için yürümeye gelmişler. Dediğim gibi hafif bir rüzgar var. Dalga sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Şimdi Mic 2'yi takayım, bir de onunla duyun. Evet, şu an DJI Mic 2 takılı arkadaşlar. Cihazla gelen. Windshield'sız nasıl sesler geliyor onu da duymanızı istedim. Ben cihazı tutmak için ekstra bir çaba sarf etmiyorum. Normal orada yürüyorum. Şu an windshield'ı da takayım. Evet, windshield takılı, yani dead cat takılı şu an mikrofonda. Şu an ses nasıl geliyor? Yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bir de 4K 50 FPS'te çekim yapalım. Evet, şu anda da 4K 50 FPS'te çekim yapıyorum. 60 FPS'e kadar çekiyor ama ülkemizde elektrik hattından dolayı 60 FPS yaparsam aslında gece değil ışıklardan etkilenmez ama ben 50'yi seçiyorum. Yani PAL formatında çekim yapmayı sürdürüyorum. Size de tavsiye ederim. Bu şekilde çekimlerinizde yanıp sönen ışık efekti olmaz. 25 ve 50 FPS'i kullanabilirsiniz. Büyükçekmece'deki trenleri görebilirsiniz. Trenleri çekerken de size makinenin bir özelliği olan spin shot'ı göstereceğim. Spin shot'ı 180 olarak ayarladım. 4K 50 FPS'te yaklaşık 2 saat, 2 saati biraz geç, 2 saat 10 dakika bir kayıt yapabilirsiniz. 128 GB bir SSD ile. Full HD'de 4 saate yakın bir kayıt yapabilirsiniz. 4 saati de geçer diye umuyorum. Yani uzun yolculuklarda yanınıza 2 tane 128 GB alsanız bile bence gayet yeter. Yani en azından bir yere depolarsınız sonra. Biz treni beklerken makinenin diğer özelliklerine bakalım. Mikrofon sesi nasıl geliyor? Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Şu an DJI Mic takılı. Rüzgar var. DJI Mic'te şu an gürültü engelleme de açık. Bir de gürültü engellemeyi kapatayım. Nasıl siz söyleyin. Evet, şu anda da arkadaşlar DJI Mic 2'de windshield takılı ama gürültü engelleme kapalı pozisyonda. Kapalı oldu mu ışık mavi yanıyor. Şöyle göstereyim.
Şu şekilde mavi bir ışık var. Mikrofon şöyle yakamda takılı. Burada ortam sesini ne kadar alıyorsunuz bilmiyorum. Yaz bitti ama yine de sahil kalabalık sayılır. Şu an daha çok yerliler var gibi. Büyükçekmece yerlisi benim gibi. Makinede çok bir ısınma sorunu yok arkadaşlar. Ayrıca ne olur ne olmaz diye menüden makinenin kendi internal mikrofonunda yedek ses kaydı alıyorum. Ama mikrofondan ayrıca yedek bir ses kaydı almıyorum. Yani kendi üzerine kayıt almıyorum. 32 bit kaydı açtım. Şu an size tren geliyor spin shot'ı göstereyim. Evet, spin shot'ın böyle bir etkisi var arkadaşlar. Bir de yürüyerek deneyelim. 180 dereceyi kullanıyorum. Bu şekilde tam ters dönüyor. Bir kere daha basarsak eğer bu şekilde de eski yerine dönüyor. Bir de 90 derecelik var arkadaşlar. 90 derecede de dik yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani normal çekim moduna geliyorsunuz. Bu şekilde açılar yapıyor arkadaşlar. Size bir de geniş açılı objektifte nasıl görünüyor onu göstereyim. Şu anda da arkadaşlar geniş açılı objektifi taktım. Aradaki farkı şu an göremezsiniz. Ben ama sizin önünüzde takıp çıkarayım. Şu şekilde normal objektif açısı. Bu şekilde de arkadaşlar geniş açı objektif açısı görünüyor. Karşıya bakarak da size göstereyim bunu. Şu an kamera karşıya bakıyor. Şu şekilde ağacı ele alabilirsiniz arkadaşlar, bakın. Ağaçta alttan ve üstten ne kadar genişlediğini yine görebilirsiniz. Evet, şu an arkadaşlar geniş açı objektif takılı. Geniş açı objektif biraz kalın olduğu için arkadaşlar bununla beraber objektif kapanmıyor. Ama ND filtrelerle falan makineyi objektifi çıkarmadan kapatabilirsiniz. Şöyle uca doğru gideyim. Hatta giderken şurada bir de size spin shot deneyeyim geniş açı objektif ile.
Evet, bence çok güzel efektler yapıyor arkadaşlar. Ben bu efekti seviyorum. Eğer hani böyle ormanda falan olursa eğer, orman gibi bir yerde de kamerayı yukarı tutarak spin shot efektini deneyebilirsiniz. Şu an dediğim gibi yani dik bir güneş yok. Biraz hava rüzgarlı, deniz sakin. Böyle bir havada kamerayı denemekteyiz. Bugün günlerden de size söyleyeyim arkadaşlar, 21 Eylül. Yani videoyu çektiğim gün 21 Eylül. Ne zaman yayınlanacak bilmiyorum. Çünkü bundan önce de sırada epey bir video var. Haftada bir ya da iki video yayınlamaya çalışıyorum. Evet arkadaşlar, buraya iPhone'la çektiğim görüntüleri ekleyeceğim. Oradan gördüğünüz gibi kamerayı kapattığımızda, lens olduğunda, yani geniş açı lens olduğunda kamerayı kapattığımızda cihaz bunu algılıyor ve diğer tarafa dönüyor. Objektifi diğer tarafa döndürüyor arkadaşlar. Onun dışında bir video çektik ama videoyu kaydetmek istemiyoruz. İstediğimiz gibi olmadı ve yer kaplamasını istemiyoruz. Yine görüntüde göreceğiniz gibi eğer kayıt durdurma tuşuna uzun süre basarsak arkadaşlar 2-3 saniye, orada zaten ekranda nasıl kadar basacağınızı gösteriyor. O şekilde uzun süre basarsak eğer kaydetme tuşuna videoyu hiç kaydetmiyor. Direkt siliyor. Onun dışında bir özellik daha var arkadaşlar. Şurada şu link tuşu var ya. Videolarınızı arkadaşlar DJI Mic 2 üzerindeki link tuşu ile kaydı başlatıp durdurabilirsiniz. Uzaktan da yine bu şekilde makineye uzak olsanız bile kayıt başlatıp durdurabiliyorsunuz. Böyle bir güzel özellik de var. Kaydın başlayıp başlamadığını nereden görüyorsunuz? Ekranın sol üst köşesinde yine kırmızı bir kare içerisinde kaç dakika kaç saniye kaydetti gözüküyor. O kırmızıyı uzaktan da görebilirsiniz ve üzerinde yine yanıp sönen bir kırmızı ışık var. Kısaca kameranın bazı özellikleri bu şekilde arkadaşlar. Kameranın gece performansı gerçekten iyi. Bugün zamanım olursa yine gece performansı da size çekip bu videoya eklerim. Eğer zamanım olmazsa onun için de ayrı bir inceleme videosu çekeriz. Şimdi de gece modu arkadaşlar. Şu an güneş batıyor. Şöyle göstereyim size. Kamerayla benim gördüğüm ışık aralığı hemen hemen aynı. Yani bu gerçekten çok güzel bir olay. Kendimi de göstereyim. Şöyle bir banktayım. Bu taraftan da bakın. Biraz daha karanlık olsun. Size tam karanlıkta nasıl olduğunu göstereceğim. Şu an gördüğünüz gibi güneş batarken gece performansı bu şekilde kameranın. Ayarlarla hiç oynamadım. Yine -3 pozlamada ve 4K 50 FPS çekiyorum. Evet arkadaşlar, şu müzikten kaçalım önce. Şu anda kameranın gece performansını görüyorsunuz. Şurada ışıklı bölüm var. Orayı çekeyim. Bu şekilde hava ışıklar yanıyor şu an sahilde. Ama benim ekrandan gördüğüm kadarıyla gayet temiz. Hala hiçbir ayara oynamadım. 4K 50 FPS -3 enstantanede çekiliyor. Bir de beni nasıl çekiyor görün.
Beni de bu şekilde çekiyor. Şimdi aktif track'i etkinleştirdim. Bu şekilde renkler gayet güzel görünüyor. Arka tarafta güneşin batışını görüyorsunuz arkadaşlar. Renkler çok iyi gözüküyor bana göre. Titreme zaten yok. Yani diğer kameralara göre çok daha iyi. Şöyle ışığın altından geçerken tabii ki biraz daha açılıyor. 4K 25 FPS'te bakayım. Şu anda arkadaşlar 4K 25 FPS'te. Şu an gördüğünüz gibi çok daha iyi gece performansı. Bence geceleyin 25 FPS'te kullanmak çok daha mantıklı. Bir de az önce geçtiğimiz yerlere bakalım. Gördüğünüz gibi 4K 25 FPS'te çok daha iyi performans veriyor gece çekimi. Yani bu ekrandan bile belli oluyor. Sanki böyle 10 dakika 15 dakika zamanla geriye gitmişim gibi aydınlanma oldu. Bir de 1080'e alalım bakalım. Önce 2.7K'da deneyeyim. Şu anda da arkadaşlar 2.7K'da 25 FPS'te çekiyorum. Gece performansı nasıl 2.7K'da? Yorumlardan yazın lütfen. Şimdi de arkadaşlar 1080p'de çekiyorum. Yani Full HD'de şu an gece performansı yine 25 FPS. Gördüğüm kadarıyla çözünürlüğün artmasıyla düşmesiyle çok fark etmiyor. Ama FPS hızında gece gündüz çekimlerinde yine kayda değer gözle belli olan bir değişme var. Tekrar 4K 50 FPS'e geleyim, farkı göreceksiniz. Şu an yine 4K 50 FPS arkadaşlar. Gördüğünüz gibi epey bir karanlıklaştı. Hemen tekrar 4K 25'e dönüyorum. Evet, şu an yine 4K 25 FPS'te. Biraz daha aydınlandı. 4K 50'de gerçekten epey değişiyor. Düşük ışıkta düşük FPS çekmek çok daha mantıklı geldi bana göre. Evet arkadaşlar, burası bayağı karanlık şu an. Sağda solda çok ışık yok. İleride yine ışığın altından geçeceğim. Sokak lambasının altındayım. 4K 25 FPS'te. Kameranın gece performansı da bu şekilde arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kanala abone olarak ve videoyu beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.